Insane. Birçoğunuzun bildiği oyuncuların kabusu olan psikopat bir Minecraft efsanesi. Her ne kadar fiziksel bir zararı olmasa da oyunun içinden bile olsa onunla karşılaştığınızda aklınızı yerinden oynatacak kadar korkutucu biri. Peki ya Insane neden bu kadar psikopat ve oyuncularla uğraşıp onları çıldırtıyor? İşte bugün Minecraft'taki Insane'in nasıl bu hale geldiğinin gizemini ortaya çıkarıyoruz. Biliyorsunuz ki Insane aslında normal bir oyuncuydu. Ama o sandığınız sorunsuz ve sakin bir şekilde oyununu oynayan insanlarla uzaktan ya da yakından alakası yoktu. Köylerde gününü geçirmeyi çok seviyordu ve köylülerle sürekli etkileşimdeydi. Ve skin'i aslında o korkutucu olan skinden değildi. Tamam, köylüler bu zümrütleri toplamama çok sevinecek. Onlarla şimdi bol bol trade yaparım. Insane zümrüt toplayıp köylülerle trade ediyordu. Hem onları sevindiriyordu hem de kendisine rahatça ucuz yollu malzemeler alabiliyordu. Ama bu içindeki canavarı dışarı çıkarmasına engel değildi. Selam köylüler, size çok sevineceğiniz bir şey söyleyeceğim. Bir sürü zümrüt topladım.
Çok iyi be, bayağıdır köyümüze zümrüt getirmiyordun. Bunu duyduğumuzda çok sevindik.
Maalesef zümrüt bulmak zorlaştı. Eskisi gibi bulamıyorum ve elimden bu kadarını toplamak geldi. Ama merak etmeyin, bu zümrütler sizi bir süre idare edecek.
Teşekkür ederiz. Takas için elimde güzel eşyalar var. Eminim ki hoşuna gidecektir.
Bakalım o zaman sende işime yarayacak neler varmış. Insane köylünün elindekilere bakmaya başladı. İşine yarayacak çok fazla bir şey yoktu. Ama bir balta onun o kadar dikkatini çekti ki direkt o baltaya sahip olmak istedi. Ya işime yarayacak pek fazla bir şey yok ama bu elindeki balta çok hoşuma gitti. Nereden buldun bunu?
Köyümüzün dışında gezerken uzakta bir yerde yıkılmış bir ev vardı. Onun içinde buldum bu baltayı. Neden bu kadar dikkatini çekti ki?
Bilmiyorum ama çok garip bir şekilde dikkatimi çekti.
Anladım. Trade bittiyse benim birazcık işim var, gitmem lazım. Kendine dikkat et, görüşürüz.
Tamamdır, görüşürüz. Insane baltayı almıştı. Fakat baltada normalde olduğundan bazı değişiklikler vardı. Baltanın birkaç yerinde kırmızı lekeler vardı. Ama bunların nasıl oluştuğu ne köylü tarafından ne de başka biri tarafından bilinmiyordu. Acaba bu baltada neden böyle kırmızı kırmızı lekeler var? Birisini falan mı öldürdüler? Ne diyorum ben ya? Gidip ağaç keseyim, boş boş düşüncelere girmeme gerek yok. Insane elindeki bu garip baltayla odun toplamaya gitti. Ama başına geleceklerden habersizdi. Evet, şu odunları toplayıp köye dönüp güzelce dinleneyim. Son zamanlarda hiç bu kadar çalıştığımı hatırlamıyorum. Aa, ne oluyor? Ağaca vurduğumda nasıl patlama olabiliyor? Bu delilik. Insane ağaca vurduğunda bir patlama oldu ve bu onu oldukça korkuttu. Neden böyle bir patlama oldu farkında değildi. Fakat o elindeki balta lanetliydi ve bu patlamadan dolayı bir süre sonra Insane'i de etkileyecekti. Kendimi